Arkadaşlar, Cumuka'nın nem ayarını nasıl yaparız? Şu an onu gösteriyorum. H ve alt ok tuşuna aynı anda basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. HSP geldikten sonra yön tuşlarıyla yukarı aşağı ve yukarı tuşlarıyla ayarlıyoruz. Şu an 60'a ayarladık. Bekliyoruz. Save'ledik. Sistemimiz direktmen hafızaya aldı. Tekrar kontrolünü yapıyoruz. H'a bastık 60'ta. Yine aynı şekilde ısısını da ayarlarken T ve üst ok tuşuna basıyoruz. HSP 37.5'te ayarlı. Biz istersek 37.7'ye geliriz. Save'leriz. İşlem biter. Şu an 37.5'e getirdik ve tekrar save'liyoruz. Yani hafızaya almak demek. Save'ledik. Şu an için hafızaya aldı. Bedri abime hayırlı olsun.